Arkadaşlar herkese merhaba, ben Basit Anlat Hocam'dan Fuat Hoca. Noktalama işaretleri serisine devam ediyoruz. Evet, burada bir başlık atmışız. Demişiz ki tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra hiçbir zaman virgül kullanma. Ne demek tekrarlı bağlaç? Şu an gördün mü başlığı? Belki ilk defa görüyorsundur. Tamamen T D K'den alıntıdır arkadaşlar. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanma. Hemen örneklere geçelim. Evet, tekrarlı bağlaçlar arkadaşlar. Ben buraya yazmışım. Neymiş tekrarlı bağlaçlar? Ya ya bağlacı, ya yahut, gerek gerek, ister ister, ne ne bağlacı, de de bağlacı, hem hem de bağlacı, hem hem. Peki sen bunları ezberlemek zorunda mısın? Hayır, kesinlikle ezberlemene gerek yok. Hangisinin tekrarlı bağlaç olduğunu bilmene gerek yok. Şimdi cümleleri okuma şeklime bakarak hangilerinin bağlaç, hangilerinin bağlaç olmadığını ayırt edebilirsin. Sen zaten biliyorsun ve veyahut bağlaçlarını ya da bağlaçlarını. Ancak burada ikileme bağlaç var. Bunun ikileme olduğunu nasıl anlayabilirim dersen, şimdi ben okuyorum. Okurken nerelere vurgu yaptığıma dikkat et. Ne kız verir, ne dünürü küstürür. Siz ister inanın, ister inanmayın. Hem gider hem ağlar. Gerek nesirde, gerek nazımda yeni bir söyleyişe ulaşılmıştır. Ya bu deveyi gütmeli, ya bu diyardan gitmeli. Evet, dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Şimdi ikili bağlaçlarımız burada ne, ne bağlaç. Şimdi sen buraya baktın. Siz ister inanın, ister inanmayın. Şimdi ikili bağlaç aynı kelimeden oluşuyor değil mi? Aynı kelime bak, aynı kelime. Buradan da ayırt edebilirsin. Hem, hem, gerek, gerek, ya, ya bağlaç. Örnekleri var burada. Birçok örnek türetilebilir. Şimdi peki noktalama işaretleri sorusunda nasıl soruluyor? Yani bize nasıl veriliyor? Şimdi dikkat ediyorsun. Şimdi bu cümleye bakıyorsun. Ne kız verir? Hani burada devamında bir cümle olmasaydı ayrı bir. Çünkü sıralı cümle bu. İki tane yüklemden oluşmuş. Normalde buraya sıralı cümle olduğu için verirden sonra verir, yüklem, küstürür, yüklem. Virgülün görevlerinden biridir bu. Şimdi normalde buraya virgül atarız. Çünkü iki sıralı cümleyi birbirinden ayırmak için virgül atılır. Tam da buraya bak. Tam da buraya virgül atılır. Ancak şimdi yükleme bulduk ya, bunlar yüklem dedik ya. Sen burada ikili bağlacı gördün. Tekrar eden bağlacı gördün. Onun için buraya mesela soruda virgül atılır. İşte yanlış burada başlar. Ne diyor? Tekrarlı bağlaçtan ne önce ne de sonra. Yani ne buraya virgül gelir ne de buraya virgül gelir. Umarım anlamışsındır. Dikkat ediyorsun. Normalde virgülün görevlerinden biri neydi? Sıralı cümlelerden sonra iki tane yüklem varsa sıralı cümle buraya virgül atılır. Ama işin içine tekrarlı bağlaç girmişse buraya virgül atamazsın ve buraya. Aşağı bakıyoruz. Siz ister inanın ister inanmayın. Sen şimdi hemen ister istemez, bak ister istemez dedim. İster istemez buraya bir virgül atma isteği doğuyor. Ancak sen bunun tekrarlı bağlaç grubunda olduğunu eğer bilmezsen, fark etmezsen sen bu soruyu kaçırırsın. Çok veriliyor bak. Çok veriliyor. Tekrarlı bağlaçları ezberlemene gerek yok. Bak, ne önce ne sonra. Yani ne buraya virgül atabiliriz ne buraya. Ne buraya ne buraya. Bakıyorum şimdi buraya. Genelde, genelde hem gider hem ağlar. Şöyle verilebilir. Hem hem de bağlacı. Şuradaki hem hem de bağlacı, bak en alta yazdım. En çok sorulan tekrarlı bağlaçtır. En çok sorulan tekrarlı bağlaçtır. Ben buraya baktım. Hem gider hem ağlar. Normalde ben buraya virgül atmam lazım. Ancak ben burada gördüm. İkili bağlaç var. Çok güzel. Ben o zaman buraya virgül atamam. O zaman bu doğru cümle. Cümle zaten doğru. Noktalama yanlışı da yapılmamıştır. Yani böyle ifade edeyim. Geldik buraya. Gerek nesirde gerek nazımda yeni bir söyleyişe ulaşılmıştır. Şimdi sen buraya bakıyorsun. Buraya virgül atamazsın zaten. Aklına mesela gerek nesirde virgül dedin git. Noktalama yanlış. Gerek nazımda dedin. Şuraya yine bir tane attım virgül. Noktalama yanlış. Ya bu deveyi gütmeli, virgül attım. Ya bu diyardan gitmeli. Doğru mu? Noktalama işaretleri açısından bu cümle. Noktalama yanlışı var. Buraya virgül atılmaz. Neden? Çünkü ikili bağlaç. Anladınız mı arkadaşlar? Umarım anlamışsınızdır. Tekrarlı bağlaçlara şöyle göz atıyoruz. Mesela şuradan D D bağlacı ya da D D bağlacı. Mesela D D ile ilgili bir tane örnek vermem gerekirse, senin de benim de param yok. Onun için çok çalışmalıyız. Mesela ne arabam var ne evim var. Örnek mesela. Örnek mesela böyle aklıma gelen örnekler. Konumuz bu kadardır arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Tekrarlı bağlaçları ezberlemeye gerek yok. Cümledeki o nüans, o telaffuzdan Tekrarlı bağlaç olduğunu anlaman gerek. Ne kız verir ne dünürü küstürür. Siz ister inanın, ister inanmayın. Hem gider hem ağlar. Bakın hem deyince gider kelimesini sessiz tonda söylüyorum. Ancak hem hem tekrarlı bağlacı sesli bir şekilde söylüyorum. Hem gider hem ağlar. Gerek nesirde gerek nazımda. Bak vurgu nerede? Vurguya dikkat ediyorsun. Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.